8'e geleceğim. Bakın. Play mode diyor. Level up, level 8 olduk level 7'deyken. Play mode diyorum. Bu moda da bakıyorum ve bir videoyu bitiriyorum. Bu ne? Gir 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 gir. Bu nasıl bir şey? Start dedi. Bir dakika ya. Bu mod bir farklı mı? Abi sakın deme onu ya. Start. Bu ne? Paket gibi bir şey var burada. Get free. Altın falan diyor. Go, başlıyoruz. Bu biziz şu resimdeki herhalde. Bu ne? Biz onuz. Allah'ım, sıfır kaldık. Kim kazanacak? Ha biz kırmızıyız, tamam. No, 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 no. Aa! Sen kazandın mı? Kazandık arkadaşlar. Box açıyoruz. Hemen bir kutumuzu açalım. Oo, 100 elmas yıldız geldi. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Size level 8'i gösterdim. Elbet bir gün level 9'u da gösteririm ve hoşçakalın. Bay bay.